Durmuş oyun parkında mavi tebeşirle yere 72 santimetrelik bir çizgi çizmiş. Evet, işte böyle bir çizgi çizmiş. Ve bu çizgi 72 santimetreymiş. Buradan buraya olan uzunluk 72 santimetre. Bir tane de pembe tebeşirle, pembeyi seçiyorum. Evet, Durmuş bir de pembe çizgi çizmiş. Bu çizgi maviden 14 santimetre daha uzunmuş. Olmadı. Pembe çizgi maviden 14 santimetre daha uzunmuş. Maviden uzun olduğuna göre şöyle bir şey olsun. Buradan buraya olan uzunluğun 72 santimetre olduğunu biliyoruz. Bir saniye, bu çizgiler aynı uzunlukta olmadı, düzeltiyorum. Evet, burası 72 santimetre. 14 santimetre daha uzun olduğu için de burası 14 santimetre olacak. Bizden istenen pembe çizginin uzunluğu, yani 72'ye 14 eklememiz gerekiyor. 72 artı 14, 2 artı 4, 6 eder, 7 artı 1 ise 8. O halde bu işlemin sonucu 86'dır. Pembe çizgi 86 santimetre uzunluktaymış. Bir tane daha yapalım mı? Bize Boğaz Köprüsü'ndeki rastgele seçilmiş bir taşıyıcı kablonun uzunluğunun 33 metre olduğunu söylüyorlar. Başka bir tanesi ise bu kablodan 13 metre daha uzunmuş. O zaman başka bir renk kullanalım. Evet, 13 metre daha uzunmuş. Bu çelik kabloları ucuca eklersek toplam uzunlukları kaç metre olur? Evet, soru bu. Bir önceki soruda olduğu gibi ikinci taşıyıcı kablonun kaç metre olduğunu sormuyorlar. Ucuca eklendiklerinde kaç metre olacaklarını soruyorlar. Bir bakalım. Birinci kablo 33 metreydi. Şöyle çizelim. Birinci kablo 33 metre. Aslında bu şekilde çizmeniz gerekiyor çünkü köprüdeki gerçek çelik kablolar bu şekilde yerleştirilmiş. Evet, bu kablo 33 metre uzunluktaymış. Bir başka kablo ise bundan 13 metre daha uzunmuş. İşte bu kablo 13 metre daha uzunmuş. Bu durumda bu kablonun uzunluğu ne olur? Birinci kablonun uzunluğu artı 13 metre, öyle değil mi? Buna 13 metre daha eklersek ikinci kablonun uzunluğunu bulmuş oluruz. 3 artı 3, 6, 3 artı 1 de 4 eder. Evet, ikinci kablo 46 metreymiş. Ama bize ikinci kablonun uzunluğunu sormuyorlar. Bu iki kabloyu ucuca eklersek kaç metre olur, onu soruyorlar. 33 metrelik kabloyu alıyoruz, ucuna 46 metrelik diğer kabloyu ekliyoruz. İşte bu uzunluğu bulmamız lazım. Bu 33 metreydi, bu da 46.
Toplam uzunluğu bulmak için 33'e 46 eklememiz gerekiyor. 33 artı 46. 3 artı 6, 9 eder. 3 artı 4 ise 7. O halde sonuç 79 olur. Ucuca eklenen iki taşıyıcı kablonun uzunluğu 79 metredir. Hadi bir tane daha. Nüket'in 36 santimetre uzunluğunda bir fuları varmış. Bu fuları 19 santimetre olacak şekilde keserek kısaltmaya karar vermiş. Nüket'in fulardan kaç santimetre kestiğini bulmamız gerekiyor. Hadi şu meşhur fuları çizelim. Evet, 36 santimetre uzunluğunda güzel bir fular çizdim. Buradan buraya fuların uzunluğu 36 santimetre. Ama Nüket ne yapıyor? Fuların 19 santimetre olmasını istediği için fuları kesiyor. Şimdi de kesilmiş fuları çizelim. Yine yeşil kullanalım. Evet, çiziyorum. Uzunluğu da 19 santimetre. Gelin şimdi de Nüket'in kaç santimetresini kestiğini bulalım. Kesilmiş kısım burası değil mi? Yani 36 ile 19 arasındaki fark. İşte bu. 36 eksi 19. 6 onluktan 9 onluk çıkarmak için 3'ten 1 onluk alır, burada 2 onluk kalır, burada da 16 olur. 16'dan 9 çıkarsa 7, 2 onluktan 1 onluk çıksa 1 onluk kalır. Nüket, 19 santimetrelik bir fular elde etmek için fuların 17 santimetresini kesmiş, 36 santimle başlamış, 17 santim kesmiş ve geriye 19 santim kalmış. Evet, işlemi bu şekilde de yapabilirsiniz. 36 santimin 17 santimini kesiyoruz. Hadi bu işlemi yapın, sonucun 19 santimetre olduğunu göreceksiniz. Sakın annenizin fularını kesmeye kalkmayın. Kesmeden de hesaplayabilirsiniz çocuklar.